De dün bir sosyal konut projesinden herhalde bir temel atma töreni gibi bir şey olmuş.
Yani o başlı, o şöyle tören yapmadık da ikinci etap aşağıya giderken istiyorsanız hep beraber gider görür, oraya da gezeriz.
Evet.
Şu anda 14 tane çadırda yaşayan vatandaş var. Onlarla ilgili biz prefabrik konteyner ev ihalesi yaptık. İhale sonuçlandı. Şimdi zemin düzeltmelerini daha önce yaptığımız bölümün üst tarafında zemin betonlaması ve perdelerini yapıp bayramdan sonra yani 20 gün içerisinde veya bir ay içerisinde konteynerler hazır gelecek. O çadırları da oraya alacağız.
Bir ay gibi bir zaman vermişsin. Yeterli olacak mı?
Tabii tabii sadece orada yani orada temel atma falan yok. Bir çevre düzeni için bir perde imalatı yapılıp bir de zemin grobeton atılacak. Çünkü hazır prefabrik konteyner gelecek. Yani prefabrik ev de değil.
Evet.
İstediğin zaman al başka yere konteynerler var ya, onun ev şeklinde düzenlenmiş ihalesini yaptık.
Anladım.
Onları da işte bugün getirin desek aslında Ekim sonuna kadar teslim edecekler zaten. Hazır şu anda. Biz zemini ayarlayıp hemen başlayacağız.
Evet, teşekkür ederim.
Tanımıyor bile bizi ama ben istiyorum görmeye çocuğumu. Geldim iki üç kere geldim. Ne yapıyorsun sen, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim canım, sağ ol.
Bak en tepeye sen oturman lazım.
Bana, böyle, bana hemen kenara.
Buraya. Manzara.
Evet.
Tamam, bir tarafa sen, bir tarafa Kumru'ya, ikiniz beraber.
Yol altında yapacağım bana.
Sağ ol, Allah sana çoluğuna çocuğuna cümlenize ömür versin.
İstediğiniz gibi yoluşun.
Dua yapayım sana.
Amin. Hadi anneciğim.
Tansiyonum var, hastayım.